Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Haftanın ilk günü sağlıklı, keyifli bir hafta olsun inşallah. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile kar- karşınızdayım. Dün A Y K ile karşılaştık kendi sahamızda. Çok güzel bir hazırlık maçı oldu. Test anlamında iyi oldu. Kendimizi gördük. Neleri doğru yapıyoruz, neleri eksik yapıyoruz, bunları gördüğümüzü düşünüyorum. Transferde eksik olan bölgeler net bir şekilde belli oldu. Tabii birazcık değerlendirme yapacağız. Hocanın özellikle transferle alakalı çok önemli açıklamaları var. Ee, dün biliyorsunuz Benkovic sakatlandı, ondan net bir bilgi geldi. Onu değerlendireceğiz. Bir Bakasetas iddialarını gördüm bugün. O iddiaları değerlendirelim. Bakasetas'la alakalı flash iddialar var. Şimdi bütün bu detayları elimden geldiğince sizlerle beraber paylaşacağım arkadaşlar. Öncelikle tabii maçı videonun sonuna saklayalım biraz daha. Çünkü dün canlı yayın yaptım. İzlemeyenlerin bundan bir önceki videomuz link bırakacağım. İzlemelerini istiyorum. kırk dakika takımımızı konuştuk. Aralıksız bir şekilde takımı analiz ettim. Takımdaki eksiklikleri söyledim. Savunmadaki zafiyetleri söyledim. Orta sahada bağlantının olmadığını, direncin olmadığını, geçen seneye göre e, bu orta sahayı bu savunmanın kaldıramayacağını, hücumdaki eksikliklerimizi, her şeyi detaylı bir şekilde konuştuk arkadaşlar. Şimdi stoperde sıkıntımız var. Alarm veriyor muyuz? Veriyoruz arkadaşlar. Net bir şekilde. Şimdi elimizde işte Fernandes'i aldık, sakatlandı. Biliyorsunuz kampta yani direğini çarptı. Ne olduğunu hala bilmiyoruz. Akıbetini kimse bilmiyor. Bir açıklama bekle, bekliyoruz. O da gelmedi. Hüseyin Türkmen'in üst adalesi yırtıldı. Takıma katılacak dendi Hüseyin Türkmen için. Böyle bir güzel haber verildi ama oynaması Antalyaspor maçında zor gibi duruyor Hüseyin Türkmen'in de. E şimdi Benkovic dün kafa kafaya çarpıştı. Allah'tan, Allah'tan gene güzel haber. Elmacık kemiğinde çökme var dendi ilk etapta. Daha sonra burnu da kırıldı dendi. İkisi beraber dendi. Ama en son dün gece kulübümüzden resmi bir açıklama geldi Benkovic'le alakalı. E, muayene ve görüntüleme sonucunda burun bölgesine kırık tespit edilmiş ve anestezi altında kapalı olarak yerine oturtulmuştur diye bir açıklama yapıldı. Geçmiş olsun. Oyuncu maskesini takar. Zaten maçların başlamasına on gün var. Zaten bir hafta falan sürüyor bunun toplam e, durumu. iki üç gün dinlenir. Benkovic antrenmanlara özel bir maske eşliğinde başlar arkadaşlar. Benkovic'ten yana bir problem yok. Ama önemli olan detay, Benkovic şu an Trabzonspor takımın savunmasında oynayabilecek durumda mı? Ee, hem fizik anlamında hem yetenek anlamında Trabzonspor takımımızın savunmasında Benkovic bilmiyorum, bana dün e, görüntü anlamında kötü ve görüntü verdi ve savunmamızda mesela şimdi şöyle bir örnek vereceğim sizlere. Önemli detaylar var. Transferi konuşacağız ama şöyle bir detay vereceğim sizlere. Dün Levi Garcia'yı gördünüz. Bana göre bizim savunmanın içinden geçti. Ee, sırtını aldı iki stoperimizi. Beklerin arasına koşularını attı.
Ligde Dzeko var. Ligde Icardi var. Ligde Aboubakar var senin rakiplerinin santraforlarında. Şimdi Levi Garcia'nın Garcia'nın adı okunmaz. Yani esamesi okunmaz. Sen oynayacağın santraforlar ligde Levi Garcia'dan daha yetenekli, daha işi bitirici, daha tecrübeli. Buradan bakmamız lazım. Bizim rakiplerimizin santraforları arkadaşlar Dzeko'lar, Aboubakarlar, e, Icardi'ler ve bizim savunma hattımıza baktığım zaman Larsen, Benkovic, Denswil, Eren. Arkadaşlar çok zor. Orta sahada bu savunma, bu orta sahada kaldırmaz. Şimdi hoca transferle alakalı çok önemli detaylar verdi. Zigernegal, Petkovic'e kadar bütün detayları şimdi hep beraber konuşacağız arkadaşlar. Hocanın açıklamalarını baktık. Şimdi bir, bir kere sekiz numara bekliyoruz. Burada haftalardır söylüyoruz. Marek Hamšík ayarında bir oyuncu alacağız. Bunu başkan da söyledi. Marek Hamšík ayarında bir sekiz numara alacağımızı başkan da söyledi. Arkadaşlar dün sorulan soruda, Yunus Emre'nin sorduğu soruda hoca Marek Hamšík ayarında bir oyuncu alacak mısınız hocam dedi. Hoca da dedi ki ya bu tarz oyuncu bulmak çok zor. Rakiplerimizin yaptığı transferleri, yıldız transferlerini biz yapamayız. Aç, mücadele edecek, e, başarıya aç oyuncular, işte mücadeleye aç, e, savaşacak bizim için oyuncular alacağız dedi. Demek ki sekiz numarayı Toçi'yi alacağız. Ben öyle anladım. Genç, aç, savaşacak. Yani sekiz numaraya biz tecrübeli bir isim almayacaksak, eğer iyi bir sekiz numara almayacaksak yani büyük sıkıntı yaşarız. Şimdi bana göre şimdi başkanda para var görüntü. İşte bir milyar küsür ödedim diyor. İşte kulüpteki cebimden şu kadar para koydum diyor. Parayı tam koyma zamanı bence şimdi. sekiz numaraya koyman lazım. Stopere bir takviye yapman lazım. Ee, ileride kanatlara alternatif getirmen lazım. Sağ bekine e, Mehmet Can Aydın geliyor evet ama oraya duruma göre bir tane de oyuncu getirip Larsen'le gerekirse yollarını ayırman lazım. Ben açık ve net söyleyeyim. Bir teknik direktörlük yapmaya karar versem sağ bekte yabancı hakkımı Larsen gibi yabancıyla kullanmam. Kesinlikle kullanmam. Hocaya sordular. otuz otuz beş tane oyuncu var hocam dediler. Ne yapacaksın dediler. E, gidenler olacak mı dediler. Hocanın söylemiş olduğu cümle şu şekilde. Ben zaten on yedi tane oyuncu kullanıyorum dedi. Maksimum on yedi tane oyuncu kullanıyorum dedi. Bana göre arkadaşlar hocanın kullanabileceği oyuncu sayısı onu geçmez. Hadi bir ilk on biri yaptın diyelim. Sonradan dün gördünüz maç, e, adamlar mesela hamle yaptılar devre arasında. Sen dün hamle yapamazsın devre arasında. Kimi yapacaksın? Şimdi hoca sekiz numarada savaşan adam alacağım diyorsa Doğucan'dan daha iyi savaşçı yok. Doğucan mücadele eder. İşte sağ bekte Serkan Asan çok iyi mücadele eder. Sol bekte Arif çok iyi mücadele eder. O zaman bu pencereden bakmamız gerekiyor. Biz bu seneyi geçiş senesi olarak göreceğiz. Oyuncu yetiştireceğiz. Genç yetenek yakalamaya çalışacağız. Buradan da para kazanacağız deseler şöyle arkaya yaslanırız, konuşuruz ama Trabzonspor takımı forması her zaman şampiyonluğa oynar.
Her zaman taraftar şampiyonluk bekler. Her zaman lige iyi girmeyi bekler. Şimdi lige iyi girmek istiyoruz diyor hoca. Rüzgarla beraber savaşan takımla başarı sağlarım diyor. Ama sen lige iyi girmek istiyorsan bu kadroyla lige girme şansın çok zor. Bak Antalya'da Allah korusun bir kaza olsa Galatasaray'a gideceksin. ikide sıfırla bir başlasan o rüzgar bir daha hiçbir zaman sana doğru yönden esmeyebilir. Bilmiyorum sizden ne düşünüyorsunuz? Şimdi ee, şunu konuşalım. Hoca dün maçtan önce sakatları saydı. Aramızda olmayan oyuncular var dedi. Maçtan sonra da söyledi. Bunların arasında Siopis'i eklemiyor arkadaşlar. Bu da benim dikkatimi çeken detaylardan bir tanesi. Siopis de sakat. Ama hoca Umut Bozok'un ağrısı var dedi. Hüseyin'in işte sakatlığı, Fernandes'in sakatlığı, Orsic'in sakatlığı var aramızda değil dedi. Ama e, Siopis'i söylemedi arkadaşlar. Siopis'i söylemedi çünkü Siopis'te yüzde doksan dokuz mental problem var ki hoca bunu dile getirmedi. Siopis ayrılmak istiyor. Siopis'le yollar yüzde doksan dokuz artık bu hafta bitirilip kestirip atılması lazım. Ben gene şunu söylemek istiyorum. Çok uzatmadan transferi geleceği, gideceği artık kapatmamız lazım. Ligin başlamasına şurada on on bir gün kaldı. Ligler başlıyor. Artık geri sayım başladı. Telafisi olmayan dönemlere girdik. Kazasız belasız en iyi şekilde girmek lazım. Dün teknik direktörümüze, hocamıza şu soruyu sordular. Toçi, Zinkernagel ve Petkovic'in gelmesini bekliyoruz. Onlar geldikleri zaman ee, tabii daha iyi bir kadro olacak, alternatifli bir kadro olacak. Siz ne düşünüyorsunuz dedi. Hoca da gelmelerini bekliyoruz dedi. Bakın hoca da bunu onayladı. Ve bu üç ismin Trabzonspor takımı almayı planlıyor biliyorsunuz. Ve bunu dün hoca onayladı. Şimdi orta sahaya Toçi'yi getirdiğimiz zaman sekiz numarayı almayacaksak, Petkovic'i getirip Maxi Gomez'i göndereceksek, e, Zinkernagel geldiğinde alternatif anlamında bana göre renk katacaktır takıma. Ama bu üç tane oyuncu yeterli mi sizlere soruyorum. Bana göre yeterli değil. Sen bu üç tane oyuncuyu aldığında Toçi bana göre kapalı bir kutu. Evet, genç yetenekli U yirmi bir milli takımda şovunu yapmıştır. Yönetimimiz, işte scout ekibimiz izlemiştir, okeylemiştir. Petkovic'i getireceksin. Zinkernagel'i getireceksin. İki tane güzel kaliteli ayak getirdin. Ama bana göre sağ bekine sekiz numara oyun planlamanda, oyun şablonunda Petkovic'i getirdiğin zaman Larsen'e gol atma şansın yok. Eren zaman zaman çıkıyor ama finali yapamıyor. Eren'in de gitgelleri olan bir oyuncu. Ve sen Trabzonspor takımında eğer önde oynamak istiyorsan sağ kanat dün mesela Visca, Larsen tamamen bitikti. Ya Visca'yı da Larsen belki de bu performansını düşürüyor. Bakın bu da çok önemlidir. Arkanda oynayan adam da önemlidir. Senin hani e, ondan pas alırsın, sana bindirir, senin içeriye girmeni sağlar, sana destek verir, ikiye birlere gelir.
Ama abi sağ bekte Larsen'le oynuyorsun. Belki de Visca'yı etkileyen oyuncu Larsen'dir. Sağ beke iyi bir oyuncu getirirsin, topla ilişkileri iyi olan orada topla çıkar. Visca'ya bir boş alan yaratır. Visca topla aldığı zaman Visca'nın arkasından bindirim yapar. Visca'nın rakibini daha rahat geçmesini sağlar. Futbol tam bir bütünlüktür. Futbol takım oyunudur. E şimdi dün söyledim. Savunmamız topu aldığı takdirde ben çoğu zaman Abdülkadir Ömür'e bile uzun şişirdiklerini gördüm. Yani bu şekilde Trabzonspor takımının gol atma şansı var mı? Yok. Sen şimdi ligde uzun stoperlerle oynuyorsun. bir doksana yakın stoperler var. Rakiplerin stoperleri güçlü, kuvvetli. İşte sen bu stoperlere karşı al şişir, al şişir olmaz. Zaten Abdülkadir Ömür, Bakasetas, Kourbelis. Bu üçlü orta sahayla zaten dönen top alamazsın. E dönen top alamadığın zaman da rakip seni e, o topları kapıp hızlı hücum yapıyor. İşte dün gördünüz e, A E K takımı çok güzel hızlı hücumlar yaptı. Gollerini hızlı hücumlardan, kaptığı toplardan buldu. Orta sahada alternatif anlamında zayıflıklarım var. Marek Hamšík iddiası, pardon Marek Hamšík iddiası diyorum. Bakasetas'la alakalı flash iddialar atılmış. Gazeteciler yazmış. Benim duymuş olduğum bir bilgi değil. Bakasetas kulübe tamam anlaştık, sıkıntı yok dedi diye haberler yapmışlar işte ulusalda. Bunun yerelde de birkaç kişi almış bu haberi, onları etiketleyerek. Böyle bir haber yapmışlar. Bakasetas Trabzonspor takımını okeyledi diye. Yani bana göre çok önemli bir gelişme. Ee, tabii dün akşam bir de şöyle bir şey var. Bakasetas'ı konuşacağım. Bakasetas'ın penaltısı tartışılıyor. Neden bu adam sadece penaltı atıyor? Başka penaltıcı yok mu diye. Ya toplara çok iyi vuruyor Bakasetas. Ee, hani o kriz anında o topun başına geçmek her baba yiğidin harcı değil. Bakasetas geçebiliyor. Bakasetas takımın birinci penaltıcısı. Bu Bakasetas'ın inisiyatifine kalmış bir şeydir. Ben atmak istemiyorum, kendime güvenmiyorum derse hemen bir B planı üretilir. Ama Bakasetas attığı sürece, sahada olduğu sürece Bakasetas atacaktır. Frikikler, bak penaltılar, bunlar hepsi maçtan önce belirlenir. Tahtaya yazılır. O isimden başkası da gitmez arkadaşlar. Her şey bir raconu var, her şey bir işleyişi var. Bakasetas okeyledi dediler. Flash bir iddia ortaya attılar Bakasetas'la alakalı. İnşallah doğrudur. Nwakaeme'leri nasıl kaybettiğimizi, işte diğer oyuncularımızı Ekubanlar, işte Sörloth'lar, birçok oyuncuyu kaybettik. İnşallah burada e, Bakasetas'ı da kaybetmeyiz. Bakasetas'ın performansını bazı arkadaşlarımız eleştirmişler dün. Yorumlarınıza baktım. Arkadaşlar sekiz numarada oynuyor. Bu adam sekiz numarada oynayamaz diye biz bas bas bağırıyoruz. Ama mevcut evdeki kadroda Abdülkadir Ömür'e yer açabilme adına artı Abdülkadir Ömür'e yer açabilme adına artı sekiz numarada olmadığı için orada da Bakasetas kısmen idare ediyor, oynuyor. Bu için de orada hoca değerlendiriyor. Transfer gelmesi şart. Bana göre beş altı tane isim gelmesi lazım. İyi bir lejyoner oyuncu gelmesi lazım. Çünkü arkamdan soktuğun dün Enis Badri, Toçi, başka da yok arkadaşlar. Toçi de zaten hani yeni transfer diye sayıyorum. Onun da ileride belki de adını söylemeyiz. Ee, Enis Badri girdi. Onun dışında alternatif anlamında sahaya sokabileceğin adam yoktu. Petkovic gelirse Maxi Gomez, Petkovic ikisi de aynı anda oynamasından yanayım. Kesinlikle ben olsam göndermem.
Bugünlük bu kadar olsun. Canlı yayın yaparız akşama belki. Yeni videolar, yeni gündeme bir şeyler gelirse inşallah sizlerle beraber değerlendirmek istiyorum ben de. Yeni bir video gelebilir. Bilginiz olsun. Beğenelim lütfen. Yorumlarımızı yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı bir gün olsun. Haftanın ilk günü. Allah'a emanet olun.